Bin köle azadı veya bin hac sevabı kazandıran kurbanın tesbihi. Bu zikrin faziletlerine gelince Musa aleyhisselamla kurbağa arasında geçen kıssanın sonunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Her kim bu tesbihle günde bir kere yahut ayda bir defa veya senede bir defalığına da olsa Allah'ı tesbih ederse, Allahü Teala ona İsmail'in neslinden bin köle azat etmiş ya da bin makbul hac yapmış kimse kadar sevap yazar. Denizlerin dalgalarında tesbih edilen zatı tesbih ederim. Boş arazilerde, çöllerde bulunan her şeyin kendisini tesbih ettiği zatı tesbih ederim. Dağların tepelerinde kendisi tesbih edilen zatı tesbih ederim. Her dudak ve dille tesbih edilen zata tesbih olsun.